Merhaba arkadaşlar, kanalımızın değerli izleyicileri, Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizleri sırasında olan İmanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel kareleri sizler için topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Siz de dizi ile ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videolarımızı sonuna kadar izlediğiniz için Hepinize teşekkür ederim Her zaman bizimle kalın arkadaşlar güle güle arkadaşlar hoşça kalın bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere